Onlar gidiyor, bura komple boş kalıyor şu şekilde. Bu zaten buradaki yüzüğü almış. Ortadan alıyor yüzüğü. Tam belli kamerada.
Alyansı deniyormuş gibi yaptı. O sırada yanındaki kadının kuyumcuyu oyalamasıyla parmağına taktığı yüzüğü birden çıkarmadı. Kameraya yansıyan hırsızlık Erzurum'da yaşandı. Taş mağazaları Kuyumcular Çarşısı'ndaki Oğuzhan Özünal'a ait dükkana gelen biri çocuk 3 kişi alyans almak istediklerini söyleyip yüzüklere baktıktan sonra dükkandan çıktı. Kadınlar gittikten sonra yüzüklerden birinin olmadığını fark eden iş yeri sahibi Özünal güvenlik kamerası görüntülerini izledi.
Ben kadınla ilgileniyordum burada. Diğer kız yaklaşık yani parmağına taktığı alyans 4,5-5 gram yaklaşık o civarlardaydı. Zaten benim dalgınlığıma geldi. Ben bu şekilde diğer kadınla ilgileniyordum. O kendi parmağına taktı. Zaten kapattığı videoda da var. Direkt eline kapatıyor. Direkt parmağına takıyor, kapatıyor. Kendi direkt parmak ölçüsüne göre taktı yüzüğü. Kendi parmağı. Hemen orada el çabukluğuyla kapatıyor elini. Tezgaha yaslanıyor, hiç olmamış gibi duruyor. O arada zaten kadın onunla göz göze geldi o arada. Hemen elini çabukça indirdi, cebine koydu.
Kamera kayıtlarıyla emniyete giden Özünal hırsızlık zanlılarının yakalanması için şikayetçi oldu.